Cümleten selamun aleyküm. Ergunay Sarı kanalı izleyicileri, dostları, abileri, kardeşleri. Herkes videomuza hoş gelmiş dostlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz videolarımız size artık haftada bir iki e, ulaşıyor. Bunun nedenlerini hep biliyorsunuz zaten, anlatmama gerek yok. Ee, şu anda arkadaşlar kuşlarımızın tüy mevsiminde, dinlenme mevsiminde olduğunu da e, hepiniz benim kadar iyi biliyorsunuz. Arkadaşlar kümesin e, dış cephesini falan bitirmiştim biliyorsunuz. E, maşallah güzel oldu. Hava bugün biraz güzel ve hafta sonu olduğu için arkadaşlar ne yapacağız? Bu aslanları bir salayım bakayım. E, çatıda gene yağmurumuz birikti. Ama ondan önce bir şey göstermek istiyorum. Daha kümeslere hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim beyler. Şu tüye bir bakabilir misiniz dostlarım? Günde iki kere kümes temizliyorum. Bakınız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tabii bugün hiçbir işlem yapmadım. Ee, bunları salalım. Bakınız şu hallerine. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, sonra size anlatırım. Önce bir bakalım. Gel, gel, gel. Bakalım ne yapacaklar beyler. Come on, come on. Gel. Gel bakalım deli. Hadi çıkın bakayım biraz. Hadi, hadi. Çıkın bakayım. Hayvanlar vallahi arkadaşlar yatmaya alıştı. Şöyle çıkarayım bakalım. Gördüğünüz gibi ee, haftada bir kere salıyorum arkadaşlar. Yarışlarımız biteli neredeyse üç hafta oldu. Ee, bakınız. Maşallah beyler, görüyor musunuz? Aşırı tüyde olmalarına rağmen kalktılar. Saatimiz iki çeyrek geçiyor. Ee, birazdan belki yere banyo koyarım bunlara. Çamaşır sulu arkadaşlar. Sirkeli. Ama ben önce kümesleri temizlemem lazım. Ee, bu arada şöyle gelelim. Bakınız arkadaşlar, bu yavrular da felaket tüye girdi. Bunların artık uçumları da azaldı beyler. Şuraya bakın. Bakınız buralar gayet temiz ama şunların tüye bir bakabilir misiniz dostlar? Puf. Görüyorsunuz değil mi? Her taraf tüy içinde. Şöyle yakından çekeyim size. Arkadaşlar şuna bakınız. Bu genç Belçikalı'nın yavrusu arkadaşlar. yetmiş dörtte biliyorsunuz. Bak doksan bire bakın. Beyler maşallah subhanallah. Şunun haline bakın arkadaşlar. Robi ile benimkinin yavrusu. doksan dokuz numara. Eyvah. Vallahi üzerimden kalktı. Aa, arkadaşlar diğer ekelere bakın.
E madem bu kalktığına göre bunları salalım arkadaşlar. Nasıl olsa. Hadi bakayım. Haydi. Vallahi üzerimden çıktı arkadaşlar yavru. Ben de salmak zorunda kaldım. İyi oldu. İki kümesi birden temizleriz. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz değil mi bu profilleri? Ee, birazdan size onu da gösteririm. Bizim Robin'in yanında yaptığım, Robi'ye yaptığım sandıklar. Ee, bir tane de şimdi alüminyum ee, o taşınacağı için onu ben kendime getirdim. Bir tane daha var. Onu da belki getirebilirim. Ama malzeme bitti. Alüminyum, şu alüminyum bitti beyler. Bakınız o sandık da yerde. Şu köşede. Onu da size birazdan anlatmaya çalışırım. Ama arkadaşlar şöyle bir bakabilir misiniz ya? Vallahi billahi bu tüydü arkadaşlar. Bakınız ya. Huu. Görüyor musunuz? Genç yavrular da girdi aralarına beyler. Maşallah. Çektiler vallahi. Neyse muhabbet uzayacak. Ben kümesleri temizleyeyim arkadaşlar. Artık elektrik süpürgesiyle önce bir tüyleri çekiyorum. Ondan sonra kazımaya geçiyorum. Ee, tabii hepinizin kuşları karartma falan olmadığı için arkadaşlar şimdi hepiniz rahatsınız. Neredeyse son teleklerde benim taklacılarım gibi arkadaşlar aynı. Ee, bakınız bu yavrular hiç karartma yapmadığım için acayip tüy döküyorlar. Normalde aynı yaşta o genç yavru, erken yavrular e, biliyorsunuz yarıştı yani, e, tüy attırmamıştık. Bakınız dostlar, kırmızıya bak, Sadık Baba nerede bak. Neyse arkadaşlar, hava güzelken hemen şurayı temizleyelim. Önce bir süpürgeyle tüylerimizi çekelim. Ondan sonra görüşelim bakalım. Ee, bizi özleyenlere selam olsun arkadaşlar, görüşelim. Evet dostlarım, tekrardan beraberiz. Hava mükemmel. Kuşlar uçuyor. Çatıya gelenler var. Bakınız dostlar. Göre, görüyor musunuz? Vallahi billahi aşağı yukarı yirmi beş dakikada falan uçuyorlar. Arkadaşlar şöyle bir girelim. Bakınız. Vallahi elektrik süpürgesi, ondan sonra kazıma arkadaşlar. Benim artık bu mevsimde e, bunları yapmak lazım. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar çanakları aldım. Bakınız. Şöyle elime şunu da alayım da arkadaşlar. Bakınız bu çanaklar e, bu sene yavru aldığımız çanaklar. Şimdi beyler bakınız, elimde çamaşır suyu, yani tuvalet temizleyicisi olarak kullanılıyor arkadaşlar burada. Bayağı güçlü bir madde. Acayip. Burada şunların aralarında eğer şey varsa solucan, onu bile çıkarır arkadaşlar. İnanın bana, o kadar kuvvetli bir şey. Bakınız hava iyiyken ben bunları böyle sevgili dostlarım. Bakınız bunları yapmıştım zaten. Bir daha sıkalım onlara da. Görüyor musunuz?
Yani yeni sezona yavru alırken arkadaşlar tertemiz oluyorlar. Şöyle bakınız. Bunun üzerinde biliyorsunuz pro yaprakları vardı. Altından sızanlar bakınız. Ben sonra bunları böyle içine çeksin. Orada aynı şekilde yapmıştım, bak görüyorsunuz. Arkadaşlar aynı şekilde sulukları bununla yapıyorum. Şimdi bakınız şöyle bir parça. Ee, benim şu üstlere koyduğum parçalar var ya, onlardan arkadaşlar bakınız. Bunu Robin'in orada arkadaşlar, Robin'in ee, bir romork yaptıydık kuşlara, yani aldıydı. Onların içine uydurduğumuz sandıklar vardı. Arkadaşlar görüyor musunuz sandığı? Bakınız. Mükemmel. Motorun arkasına bağla, kuşları götür yani. Arkadan şöyle göstereyim. Şimdi bir tane daha gelecek. O da malzeme yetmedi. Biliyorsunuz Robi'de taşınıyor. Şu parça yetmemişti ön taraf. Ben evden bir tane buldum arkadaşlar. Bu biliyorsunuz plexiglass dedikleri, yani ee, ne diyorsunuz işte ya, Türkçesi o. Yani şey, kırılmaz cam dedikleri veya e, nasıl söyleyeyim, plastik cam arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakınız, kuşlara zarar vermesin, ellerinizi kesmesin diye. Bant değil bu arkadaşlar. Bu yani normal e, plastik boru ısıtıp oraya yapıştırabiliyorsunuz. Bakınız sevgili dostlar. Bunu belki şey için kullanacağım. E, yabancı kaçaklar için. Altına arkadaşlar ızgara gelecek. Yanlarını buraya kadar kapatacağım ve suluklarını buraya asacağım. Çünkü öbür sandıklarda biliyorsunuz yabancılar arkadaşlar sandığın içinde suyu döküyor. Bir sürü şey oluyor. Onu da getirip şu köşeye monte edebilirim. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz kümesin içi kireçlenmesini filan. Ee, burada yavruların bölümü de bu şekil. Bakın suluklarını nasıl yıkıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz ilaçla? Ee, belki birazdan banyo verirken de e, gösteririm ama önce içerilerine bir bakalım sevgili dostlar. Temizlik böyle oluyor. Şimdi dostlarım bunları gösterdikten sonra ben bunları yıkayayım. Bakınız nasıl köpürüyor beyler. Görüyor musunuz? Bu böyle içine sindikten sonra arkadaşlar birkaç gün böyle yağmurun altında da kaldı mı çözülüp gidiyor zaten. Ondan sonra bir daha dezenfekte edip yıkayıp e, naylonun içine alıp e, ta ki eşe atana kadar bekletiyoruz. Ben bunların suluklarını koyayım. E, şuraları bir temizleyelim, toplayalım. Ondan sonra arkadaşlar e, ne yapalım? E, belki inerlerse banyo yaparlar beyler. Birkaç tane çatı yapıyor gibi zaten ama çok aşırı tüydeler. O yüzden bakınız nereden geliyorlar. Hala uçuyorlar beyler bazıları. Tabii şu anda bizim amaç uçmak falan değil biliyorsunuz. Görüyor musunuz? Hava güzel olunca ben ee, soğumadan... Oo, bir tanesini unutmuşuk ya beyler ya. İyi ki kamerada denk geldi. Bakınız. Şimdi arkadaşlar bunu da alıp götüreceğim.
Şuraya koyayım. Ben bunu da yıkarım arkadaşlar. Önce ben buraları bir temizleyeyim. Ee, görüşmek ümidiyle dostlar. Beyler tekrardan merhaba. Aşağı yukarı arkadaşlar otuz beş dakikadır falan bir geliyorlar bir gidiyorlar işte. Tüy mevsimi olacağı kadar. Neyse. Sevgili dostlarım bakınız inerlerse aşağıya. Şöyle arkadaşlar. Bakınız bu saf değil. Ben biraz su kattım içine. Ee, şöyle suyumuzu açalım. Yani sirke ile şey karışık arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Ee, neydi o? Çamaşır suyu arkadaşlar. Şu elimi pardon. Bakınız gelmeye başladılar ve şu tüye bakın beyler. Bakınız köpürecektir şimdi. Onun içinde biraz sirke arkadaşlar, biraz da çamaşır suyu var. Yani kendi o Javel dediğimiz şey arkadaşlar. Black Middle diye geçiyor burada. Bakınız nasıl köpürecek şimdi arkadaşlar. Bakalım. Şunlara bakın. Tüy atıyor. Bak bak nasıl geliyor tüyler. Yeni temizledim her yere. Şakır şakır tüy. Bakalım size şöyle hafta sonu seyretmelik güzel bir video yapmaya çalışıyorum. Bakınız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çatıda suyu bulamadılar herhalde veya az var. Gelsinler bakalım gelebilirlerse buraya. Ben bunu kapatayım, suyu doldurayım arkadaşlar. Hepsi aşağı inmesini bekleyelim, bakalım neler olacak. Evet beyler tekrardan beraberiz. Bakınız arkadaşlar genç yavruların haline bir bakın. Allah'ını severseniz ya. İşte hızlı hızlı yetiştirmeye uğraşıyor hayvan. Arkadaşlar etrafı temizledik. Bakalım ee, neler olacak. Kırmızıya bak. Sadık Baba. Bakalım duş alırlar mı? Çatıda almadılarsa e, almaları lazım. Kırmızı artık burayı benimsemiş, görüyorsunuz dostlar. Bakınız. Evet beyler on bir, beş de orada var. on altı tane kuş olması lazım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakınız kırmızı girdi beyler. Evet hepsi girecektir şimdi. Maksat burada biliyorsunuz sadece biraz duş aldırmak arkadaşlar. Şimdi birisi girdim hepsi atlar. Evet kırmızı başladı arkadaşlar. Şu kenardaki tüylere bakın. O kadar süpürgeyle çekiyorum beyler. Gene aynı. Gel gel. Evet. Evet evet bakınız şimdi arkadaşlar. O genç yavrular hiç alışkın değil. Bakınız dördü orada. Bir tanesi anca doksan bir zor indi aşağıya, görüyorsunuz. Bakınız. Bakalım suya girecek mi? Evet. Şu hale bakın arkadaşlar. yetmiş yedinin haline falan bakın.
Bakınız çamaşır sulu sirke arkadaşlar. Biraz içine sirke kattım. Üzerine de çamaşır suyu damla damla damlatıyorum. Bakınız dezenfekte için on numara söyleyeyim size. Kışa girerken bunları temizlemek şart, görüyorsunuz. Ee, bakalım sevgili dostlar. Sandıkları da gördünüz. Bir sandık yarım kaldı orada ön tarafı. Onu da alıp geleceğim Rob'tan. Belki arkadaşlar e, Rob'tan bir e, biliyorsunuz Rob'un erkeklerin ikisinden de hayır görmedik. E, biraz konuştum, biraz e, anlattık durumu. Rob taşınmadan bir tane erkek gelebilir buraya. Güzel bir transfer yani. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Ee, biliyorsunuz reklamsız seyrediyorsunuz. Ee, tabii ben hiç e, şey yapmıyorum. İstediğiniz gibi seyredebilirsiniz tabii ama şu anda e, hani durumumuz bu. Bakınız su nasıl köpürmeye başladı ve bembeyaz toz çıkmaya başladı arkadaşlar. Şu kaşıntı kuşları mahvediyor. Mahvediyor işte. Benimkiler biraz sizin kuşlara göre geç. Çünkü hani tüye girdiler. Çünkü sebebini söyledim. Ee, sizin yarışlar bittiğinde benim yarışlar daha ortalarındaydı yani düşünün. Bakınız Belçika'nın şeritler meritler gitmiş. yetmiş yediye bakın arkadaşlar. Acayip kaşıntısı var bu kuşun, görüyorsunuz değil mi? Kırmızıya bakın. Lan kırmızı sakın delikten su kaçırma bakayım. <laughs> Maşallah düzeldi arkadaşlar. Ama şu anda acayip seviyorlar duş yapmayı. Çünkü dediğim gibi kaşıntıları var. Dur bakalım hepsi insin. yetmiş dört de indi. Aga. Genç yetmiş bir inmedi daha. Gel. Hepsi girecektir beyler. Çatıda girenler olduysa bilmiyorum. Çatıda az su var ama bu kadar su yok tabi. Bakınız. Hemen ince tüyler dolmaya başladı. Parıl parıl çıkar arkadaşlar böyle. E, haftada bir banyo verirseniz. E, özellikle sirkeli. Biraz çamaşır suyunu abartmayın ama. İçebilirler, hiç sıkıntı yok, hiç korkmayın. E, yani siz bile çamaşır, pardon, bulaşık makinesiniz içinde tabaklarınızı yıkıyorsunuz. Eğer onu durulamadan e, gene, gerçi durulasanız da kalıyor da yemek çekiyorsanız arkadaşlar siz bile hiç farkında olmadan çamaşır bulaşık makinesi tabletlerinin e, şeylerini yiyorsunuz yani içiyorsunuz. Herkes aynı yani. O yüzden hiç korkmayın, o kadar bir zararı olmaz. Bunu zaten abartmadan e, koyduğunuz sürece. Ben hep böyle yapıyorum senelerdir. Bakınız ta nereye girdi bak, namussuza bak arkadaşlar. Gel. Hadi bakalım. Şu şey de güzel oldu arkadaşlar, saz kanatta bakınız. Hadi sen de gir bakayım bir. Sen de gir bakayım bir. Hiç girmeyenler, daha hiç orayı bilmeyenler arkadaşlar tabii yabancılıyor. Hadi bakayım. Atla bakayım evlat.
Kırmızıya bakın arkadaşlar. Şerit merit kalmadı üzerinde. Evet dostlar, bunlar böyle girecektir, tek tek bekleyeceğim. Bakınız şu genç yavru da hiç girmedi. Hepsi yabancılıyor ama yavaş yavaş öğreneceklerdir. Diğerleri, şunun haline bakın beyler. Of. Sanki sokak kuşu gibi olmuş beyler ya. Hadi bakayım. Bu ekelerin arasında bunların da görmesi iyi oluyor. Onlar da bu e, şeyi tanıyor benim arkadaşlar. Banyoyu tanıyor. Bakınız o çok kaç senelik bilmiyorum ama kendim burada bildiğim bileli var bende. Bu rahmetli bizim ölen Kert'in hatırası bana. Bir bana bir kendine e, yaptırmıştı o zaman. Bir ondan geçti yani bana bu arkadaşlar. Evet dostlar, yayınlarımız e, şu anda sadece canlı yayın veya TikTok olmak üzere canlı yayınlara devam ediyor. Ama sizi böyle ara sıra da videosuz bırakmak istemiyorum. O yüzden böyle ara sıra da video çekip atmaya çalışıyorum. Zaten ölü sezon arkadaşlar. Şu anda hiçbir ne yavru alma dönemi, ne uçurma dönemi, ne yarışma dönemi. Hadi bakayım seksen beş gir. Evet, seksen beş gagasının ucunu değirdi beyler. İlk defa girecek, girerse girdi. Girdi mi? Evet. Bakınız o Belçikalı, Kart Belçikalı'nın yavrusu beyler o. Hadi bakayım. Görüyor musunuz? Gel. Evet, o da suyun tadını aldı. Evet, doksan bir. doksan bir, evet. İçmeye çalışıyor. Girecektir ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle böyle devam edeceğiz. İnşallah. Bakalım, yeter ki siz izlemeyi bırakmayın. Ee, her zaman söylüyorum, artık videoların hepsi reklamsız. otuz bir Aralık'a kadar. O zaman ondan sonra ne olur? Kabul olmazsa e, belki bir yeni kanal açma ihtimalimiz olabilir. Ama şu andaki durum, bütün e, dışarıdan alınmış videoların hepsini sildim arkadaşlar. Bakalım YouTube bize nasıl tepki gösterecek. Ona göre kendimize bir yol haritası çizeceğiz. E, Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Görüyorsunuz ben böyle e, havayı güzel bulunca e, hem banyo yaptırıyorum hem de bir kere dışarı çıkarıyorum arkadaşlar. Diğer arkadaşlar e, soruyor abi niye her gün salmıyor? Arkadaşlar kuşlar zaten sene içinde dünya kadar kilometre yapıyor. Şu anda dinlenme zamanları. E, bir de ne zamanlar arkadaşlar? Bakın çiçeği ne yapıyor bak, namussuza bak. Bir de tüy atma zamanı dostlarım. Evet, bugün de böyle bir video oldu. Ee, inşallah seyredersiniz. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözü de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.